Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta güncelleme videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni karakter Angelo'yu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Yıldız gücü, aksesuar, karakterin ana saldırısı, süper özelliği, bütün detaylarına bakacağım. Hangi eşyalarla daha iyi gider bunlara da birazcık bakacağız. Tabii ki yeni bir tane de kostümü var. Bu kostümü de denemezsek olmaz. O kostümü de satın alıp deneyeceğiz. Videonun başında güncelleme içeriklerinden keyif alıyorsanız bir tane beğeninizi istiyorum ve kanala abone değilseniz arkadaşlar, izleyenlerin büyük bir çoğunluğu abone değil. Bir tane abone ol tuşuna basarsan beni çok mutlu edersin diyorum. Hızlı bir şekilde karakterime geçiş yapacağım. Evet, karakterimizin kartı bu şekilde gözüküyor. Bu arada onu da göstermiş olalım. Neden eksik kalsın? Hatta bak profilime de koydum. Profilimde de bu şekilde bir görüntüsü var. Aslında güzel de duruyor. Yani temayla beraber bayağı bir uyuşuyor zaten. Angelo keskin nişancı bir destansı karakter. Bakalım açıklaması neymiş? Angelo aşk bataklığının kıdemli aşk tanrısı ve baş belası. Kanalın çevresinde gezinip potansiyel çiftler arar. Bulduğunda ise onları karşı koyulamaz çekiciliğiyle, daha doğrusu sipsivri oklarıyla etkisi altına alır diye bir açıklaması var. Şimdi dış görünüşümüze bir bakalım. Dış görünüşümüz bu şekilde. Hatta karakterin kostümünü de isterseniz bir satın alalım. Zaten kostümü aldığımız zaman sadece dış görünüşümüz değişecek. Çünkü biliyorsunuz ki bu bir ender kostüm. Ender kostümde atış efekti veyahut da başka bir şey gelmiyor. Hemen şöyle bir 1000 mücevherle birlikte kostümümüzü de alalım. Geliş efektini görüyorsunuz. Elf Angelo kostümü. Evet, rozeti vesaire başka bir şey zaten yok. Şuna şöyle bir son kez bakmak istiyorum. Evet, görünüşümüz bu şekilde. Bir de şunu bir alalım. Yani zaten karaktere gözüm çok aşina olmadığı için ne kadar değişti bilemedim. Zaten ender bir kostüm olduğu için ender kostümlerde çok fazla değişmiyor. Karakterimizin özelliklerine bakalım isterseniz. Tabii ki bu 11 seviyesi için 6000 sağlığı var. Hareket hızı da çok hızlı. Ana saldırımızın ismi hedef al, nişan alma düğmesine basılı tuttukça vuruşu güçleniyor. Evet, maksimum saldırısı bu muhtemelen 4400 olarak gözüküyor. Menzili çok uzun ve doldurma hızı da çok hızlı. Süper özelliğinin ismi Bataklığa hoş geldin. Angelo düşmanlara hasar veren ve 8 saniye süren zehirli bir bulut oluşturur. Bulutun içindeyken Angelo'nun okları zehir etkisi kazanır ve düşmanlara zamanla ek hasar verir diyor. Bunun da hasarı içine girenler için hasarı 1000. Ekstra olarak da bir özelliği var biliyorsunuz. Bu savaşçı suyun üzerinde yürüyebilir olarak da buraya bunu eklemişler. Şimdi gelelim yıldız güçlerine ve aksesuarlarına. Birinci yıldız gücü Angelo süper özelliğiyle oluşturduğu bulutun içindeyken her saniye 600 puan iyileşiyor. Bu zaten Brawl Talk'ta da gözüküyordu. Brawl Talk'a tepki verdiğim videoda bu yıldız gücü olabilir diye söylemiştim ben zaten. Çünkü hasar veren şeyin içerisinde can alıyorsunuz abi. Dedim bu kesin yıldız gücü falan filan. İkinci yıldız gücü de Angelo'nun hareket hızı suya girdikten sonra %25 artıyor. Birinci aksesuarımız birazcık Cordelius'a benziyor gibi zıplıyor böyle ama değişik bir zıplıyor arkadaşlar. Bir saniyeliğine havaya uçuyor. Havalanırken yakınındaki düşmanların canını 660 azaltıyor.
İkinci aksesuarımızın ismi Ok Ustası. Bu da arkadaşlar Byron'ın yıldız gücüne benziyor. Byron'ın yıldız gücü böyle hani delerek alan hasarı bir şekilde ilerliyor ya. Bu aksesuar da bunu yapmasını sağlıyor Angelo'nun. İlk olarak birinci yıldız gücü ve birinci aksesuarını deneyelim. Bu arada ben karaktere artı bir eşyasını aldım çünkü aksesuarları güzel. Yanına da bir tane hasar çektim. Hızlı bir şekilde karakterimizi deneyelim. Şimdi dış görünüşümüz bu şekilde. Havada uçuyoruz zaten, görüyorsunuz. Ayaklarımız yere temas etmiyor. Sonuna kadar çektiğim zaman arkadaşlar şöyle hop bıraktım. 4400 hasar veriyorum ve hatta şunu da bir deneyelim. Bakın sonuna kadar çektim şu anda ve bırakmıyorum yani. Şu an bekleyeceğim. Mesela Hank'in balonu var ya, belli bir noktadan sonra patlıyor. Ya bunda öyle bir durum yok. Sen ne zaman bırakmak istersen o zaman ateş edebiliyorsun. Ya da çok uzun bir süresi var yani. Ben bunu video öncesinde de denedim ve hiçbir şekilde bitmedi yani arkadaşlar. Bu şekilde 4400 hasar veriyorum. Şöyle bir de oto basacağım. Bakın oto bastığım zaman en az 484 vurdum. İyice dibinden vursam yani 484 ve 572 vuruyorum. Onun dışında şöyle bir isterseniz süper özelliğimizi deneyelim. Süper özelliğimiz biliyorsunuz ki 1000 1000 hasar veriyor ve ben bunun içerisindeyken birine ateş edersem hocam şöyle zehirli bir şekilde vuruyorum da abi ben bunu gösteremedim ki. Ha bak şu an robotu zehirledim. Ekstra 143, 143, 143, 143. 4 kere zehirli bir şekilde vurdum. Ve bu zehirin birinci yıldız gücüyle alakalı bir özelliği daha var. 600 ekstra sağlık kazanıyoruz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi delilercesine sağlık alıyorum. Hatta bak ben buradakine de bir vurayım. Abi görmüş olduğunuz gibi 110, 110, 110 onu da zehirliyorum. Şöyle bir de aksesuarıma basacağım. Aksesuarımız da biliyorsunuz ki 1 saniyeliğine havaya uçuyordu. Bir dakika bunu ben yönlendirebiliyor muyum ya? Sola doğru işaret yapmıştım. Sola doğru direkt zıpladım. Yani bir saniye havadayız ya, böyle dedim acaba havada hareket yani yönlendirebileceğiz mi? Öyle bir şey olmadı. Şöyle aşağı doğru yapsam yani bu tarafa doğru zıplamış oldum. Ekstra da hasar verebiliyor bu aksesuar. Şimdi bir de ben buna biliyorsunuz ki bir hasar eşyası takmıştım. Hasar eşyasıyla beraber nasıl bir şey vuracağız onu da bir merak ediyorum. Hocam bir attım. Bu şekilde de 5060 hasar vermiş oldum. Hatta şöyle bir de en azına da bakalım. Ya bu şekilde en azımız 860'a geldi. 657 vuruyoruz. Tamam, 657'ye düşmüş oldu. Karakterimin genel özellikleri birinci yıldız gücü ve birinci aksesuarı bu şekildeydi. Şimdi isterseniz ikinci yıldız gücüne bakalım. Bu da suyun üzerinde %25 daha hızlı hareket etmenizi sağlıyor. İkinci aksesuarımız da hedefleri delerek ileriye doğru gidiyor. İlk olarak bir aksesuarımı denemek istedim. Daha sonrasında suyun üzerindeki muhabbete de bakarız arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle hop vurduğum zaman görmüş olduğunuz gibi 4 robotu birden düşürmüş oldum. İkinci yıldız gücünü aldım ve görmüş olduğunuz gibi uzaktaki köprü haritasına girdim. Karakterimiz zaten normalde hızlı. Hocam suyun içine girince gerçekten ışınlanıyor gibiyiz ya. Baya hani dojlaması falan rahat olur diye düşünüyorum. Baya hızlı gidiyor ve çıktıktan sonra da bir müddet daha görmüş olduğunuz gibi devam ediyor. Yani bak Hop, yani şu ortada falan bitiyor. Yolun ortasında falan bitiyor. Yani gayet güzel bir şekilde iş çıkartabiliyor yani. Sulu bir harita olursa da bu yıldız gücü gerçekten kullanılabilir. Evet, şimdi gelelim karakterimizin rozetlerine. Rozetlerinin hiçbirine bakmadık. Bu arada bende ufak bir değişim oldu. Onu da fark ettiniz mi? Fark ettiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi şöyle bir rozetimiz var. Bu karakterin özel rozeti gibi duruyor. Sürekli böyle atacağım mı peki? Üçüncüye attı şu an. Dördüncüye atıyor. Bu hataya düşmüş olabilir arkadaşlar. Yo durdu. Durdu bu arada. Oha, baya çok attı o zaman. İyi, güzelmiş. Şöyle bir sinirli rozeti, çatal bıçak ne alaka abi bu karakterde? Güzel bir sinirli rozeti varmış. Bunu beğendim ben. Ağlamasına bir bakalım. Ağlaması da tamam. Klasik, normal yani. Normal. Buna alışığız. Okey var, alkış var. Kalpli olana bir bakayım.
Looking for a snack.
Kalpli olanımız. Aa, en son böyle bir... Ama hep bir fazla yapıyor ha. Test hesabından dolayı da olabilir. Belki ilk defa böyle bir rozetler getirmiş de olabilirler. Ben de emin değilim çünkü ilk defa görüyorum bunları. Kafasına vuruyor. Bak yine birkaç kez yaptı yani hocam. Şimdi başka böyle son olarak bir de alkışına bakalım. Diğerleri zaten bildiğimiz şeyler. Alkışı da bu şekilde gözüküyor. Karakterimizin bütün özellikleri bu şekildeydi. Şimdi bir de hesaplaşmaya girip karakteri denemek istiyorum. Kostümsüz haliyle girdim. Kostümlü haliyle girer miyim bilmiyorum. Ona da bakarız belki arkadaşlar. Zaten sadece dış görünüşü değişiyor biliyorsunuz. Bu yüzden çok önemli mi değil yani hocam. Sen nesin? Nita'sın. Hocam seni iki ite kesiyorum ben. Ama tabii güçlü bir iki it. Ama sen can aldın, nasıl olacak? Hocam şu botların şöyle nereye yürüdüğü hiç belli değil ya arkadaşlar. Vallahi normal oyunculardan bazen çok daha iyi dodge atıyorlar. Ufak bir sinirim bozabiliyor bu tipler. Tamam, güzel. Şöyle hocam iki tane ipimi aldım ben. Şöyle sana bir vurayım. Ve bir tane daha hemen şak, tamam. Şimdi biz suyun üzerinden gidebiliyoruz. Ayık olun yani. Bak şimdi şöyle bir şey yapabilirsin. Hocam best taktik. Hop, iki kutuya birden vurdum. İşte bu. Aksesuarı böyle kullanabilirsin yani sonuç olarak. Niye kullanmayasın? Yasak değil yani. Şimdi 4 kişi kaldı. Biz bir kill aldık. Kalanları da biz öldürelim be madem. Nesin sen? Sen Lola'sın. Sen Lola'sın. Ben de seni kesen Angelo'yum. Hadi bakayım, geçmiş olsun. Sonucu nerede? Ya en sağda ya en solda zaten. Bu muhabbeti de biliyorsunuz. Selamünaleyküm kardeş. Şimdi sana şöyle bir ulti bassam. Şöyle zehirledim seni. Evet. Dipten de böyle aslında iyi vurabiliyoruz diyeceğim de gerçi çok yüküm vardı ya. Bayağı yüküm vardı bak. Çok da kolay gerçekten kesmiyor ha. Kostümlü hali üzülmesin diye kostümlü haliyle de girdim arkadaşlar. Bak bize daralır gücenir, ben dayanamam ona. Onun içinde bir el şöyle girelim hemen. Hocam kır artık şu kutuyu be. Sen de ama yani ayıp ediyorsun. Hocam her şeyini göstermiş olalım. Bu arada spreyini de göstereceğim. Karakterin bak onu unuttum. Spreyini taktım. Şöyle bir spreyimiz var. Bu ne böyle?
Bu tip ne böyle? Sen gel bakayım. Bu bir. Bu da iki. Öldün. Şöyle rozetlerimize burada da oyun içine de bakalım. Neden olmasın ki yani? Niye bakmayalım ki? Kaçma kaçma. Canı azaldı hemen kaçıyor. Canı azaldı hemen kaçıyor. Vurdum. Hadi bakayım. Geçmiş olsun. Suyun üzerinden gidebiliyoruz. Bunu unutuyorum bazen. Unutmamam lazım. Dostum neredesin? Dostum gel buraya. Kaçma. Hop öldün. Hop şimdi öldün. O zaman ultimi öldürürüm seni. Alma yükleri. Dur lan dur. Ne vuruyor bu? Çok vuruyor. Ölüyorsun. Zehiri öldürdü. 6400 vurdum bu arada ha. Çok sağlam vuruyor arkadaşlar karakter. Hani biraz yavaş kalıyor mermileriniz ama bir şekilde çok sağlam hasarı da verebiliyorsunuz. Bu şekilde karakterin bütün özelliklerini baştan sona anlattım arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.